üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde sahne alan engelli bireylerden kurulu AKDEM Müzik Grubu sahne şovuyla izleyenlerden tam not aldı.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Bu kemane çalmazsa aynalı körüğü de bilmem. Ruhum benim, karım.
Programda sahne alan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın manevi oğlu Down sendromlu İbrahim Ertepe de ülkenin birliği ve beraberliği için dua etti.
İbo ülkemizin birlik ve beraberliği için, dünyadaki tüm mazlumlar için ve dünyada zulmedenlerle mücadele edenlerin başarısı için dua edecek. İbo buyur.
Allah Uzarsın merhaba. E, e, ben davulcu makinim. Ben seni seviyorum makinim. Salih babam, ben sana doğan zaman bu davul bizim bizim e, davul benim. Ben seni seviyorum. Davul.
Grubu büyük beğeniyle izleyen Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın, engelli ailelerine seslenerek gerçekten çok onurlu ve güzel bir mücadele örneği ortaya koyuyorsunuz. Engelli ailesi olmak çok büyük bir yük ve sorumluluk dedi.
Gerçekten çok onurlu ve güzel bir mücadele örneğini ortaya koyuyorsunuz. Engelli ailesi olmak çok büyük yük, çok büyük sorumluluk. Yani her şeyin normal işlediği ailelerdeki durumu düşünelim. Bir de bir an, bir hafta bir engelliye baktığımızı, bir hastaya baktığımızı düşünelim. Ne kadar büyük bir fedakarlık gerektiriyor. İşte engellilerin aileleri, özellikle anneler, işte burada babaları da gördük. Babalar ama özelde anneler çok büyük fedakarlık gösteriyorlar. Rabbim onlara yardım eylesin diyorum.
Program AKDEM Halk Oyunları grubunun Karadeniz türküleri eşliğinde horon tepmesiyle devam etti.